Ferhat'ın santrasıyla mücadele başladı Emrullah. Baktı arkadaşlarına, Mustafa'yı düşündü. Hakkı girdi araya. Hüseyin Yılmaz kaleci Fevzi'nin kucaklarına gönderiyor. Fevzi. Fevzi pasını gönderdi Ozan. Ozan uzun bir top Ozan'dan. Hakkı'da kaldı o top. Mustafa düzeltiyorum. Hüseyin orada. Mustafa kaptı o topu. Mustafa, Mustafa Ferhat'ın koşusu var. Ferhat'ın önüne doğru geçmiyor. Ulaş. Ulaş pasını gönderdi Şaban. Şaban. Mücahit pasını gönderdi. Üst ağlardan döndü. Mücahit Muhammed rekabeti orada Hüseyin'de kaldı. Avantajı oynatıyor hakem. Hüseyin aldı, önüne gidiyor. Hüseyin, Hüseyin Yılmaz. Kaleci Fevzi. Fevzi Mücahit'e gönderdi Mücahit. Mücahit pasını bıraktı. Mustafa, Şabi. Şabi iletiyor. Hüseyin Yılmaz çevirdi. Çevirdiği yerde kimse yok. Hüseyin bugün gününde değil. Muhammed pasını gönderdi. Hüseyin Yılmaz. Hüseyin Yılmaz çeviriyor. Muhammed. Muhammed bıraktı araya. Ali. Şabi döndü geriye. En geriye Ulaş'a. Ulaş. Bir pas Mustafa Akkurt. Onun pası enişte. Oyunda tutan Muhammed oluyor. Muhammed'in pası. Şimdi Hüseyin'de. Hüseyin Yılmaz. Hüseyin Yılmaz. Hüseyin Yılmaz. Hüseyin Yılmaz bir sıfır oluyor. Hüseyin atıyor. İztek F C mücadele bir sıfır öne geçiyor. Hüseyin. Bıraktı Hüseyin. Şaban. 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 Ters bir top Ali. Hakkı vuruyor. Dışarı çıkıyor. Şaban o topla buluştuysa içiniz rahat olabilir. Kesinlikle gol olmaz. Bir köşe vuruşu. İçeri doğru kesilen bir top. Ali orada. Gelişine enişte Ozan Hakkı vuruyor. otuz beş İdman F K ölümüne savunuyor adeta, ölümüne. Bir taç. İztek F C ekibinin önde baskı yapmalı bence otuz beş İdman F K. Boğmalı rakibini. Ulaş pasını gönderdi. Şabi o hatayı yaptı Şabi. Şimdi döndü geriye. Mustafa Akkurt orada, Muhammed'in kontrolü zayıf. otuz beş İdman F K koşuyor.
Bir pas Emrullah, hata geliyor orada Emrullah'tan. Hüseyin Yılmaz, Hüseyin Yılmaz, Hüseyin Yılmaz. Topla bekler hareket ederken kaptırdı. Şimdi Emrullah'la çıkıyorlar Mücahit'in önüne. Mücahit çeviremedi o topu Mücahit. Orada enişteyi geçebilse belki bambaşka bir hikaye seyredecektik orada. Mustafa. Mustafa uzun gönderiyor Hüseyin'e doğru, tam ayağına, tam ağzına diyoruz biz toplara. Hüseyin Yılmaz çevirdi. Hakkı, Hakkı Asfak'la dışarıda. Orada bir kale vuruşu, uzun bir top. Arkaya doğru çevirdi Mustafa Akkurt. Mustafa Akkurt'un pası. Hakkı iletti orada o topu. Kontrol geliyor. Emrullah, o, düzeltiyorum. Emrullah tabii o topu geçiremedi. Muhammed, Muhammed top halin onda. Muhammed ayaklarına sahip Emrullah. ikiye ikilik pozisyon. Emrullah bıraktı araya Ferhat'a, enfes Ferhat. Mustafa vurdurmuyor. Mustafa vurdurmuyor. Bir köşe vuruşu. İçeri doğru bir top. Şabi indirdi. Orada kontrol geliyor Ulaş'tan. Ulaş. Bir pas. Enişte. Muhammed. Muhammed. Pasını gönderdi Şabi. Şabi dönüyor geriye. Ulaş. Enişte. Onun pası. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin veriyor yanına doğru. Kontrol kimde? Kontrol Muhammed'de. Hüseyin! Asist Muhammed. Gol Hüseyin. İstek iki sıfır öne geçiyor. İçeriye bir top. Enişte yükseltiyor. Şabi. Bir pas. Ali. Mustafa mücadelesi. Mustafa önüne aldı orada. Em, düzeltiyorum. Mücahit. Mücahit sıyrılamıyor enişteden. Mustafa Akkurt. Bir pas Mustafa Akkurt. Mustafa bıraktı Hakkı'ya. Hakkı sıyrıldı Hakkı. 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 Hakkı bırakıyor. Muhammed. Mu Hüseyin gole giden topu tuttu. Kastı var bu adama Hüseyin'in, adeta kastı. Gole giden topa engel oluyor Hüseyin. Hat-trick uğruna kaçan bir gol seyrediyoruz. Bir pas. Kontrol orada taç atışı İstek F C ekibinin. Bugün akşam seansında beş mücadele var. beşi de birbirinden keyifli olacak. Bundan eminiz. Mustafa. Şabi. Şabi.
Kontrol enişte. Bir pas Hüseyin. O iletti. Şabi arkaya gönderiyor. Orada Mustafa taç atışı. Hakem otuz beş İdman F K ekibinin diyor. Hızlı oynandı. Şabi döndü geriye, hatayı yaptı. Mücahit topa bastı. Mücahit çok klas. Şimdi yeniden Mücahit. Mücahit ayakta, iki kişinin presi var. Mücahit kesti, kaleye taçını takımına kazandırdı. Bir taç. otuz beş İdman F K ekibinin. Arkaya doğru gönderilen bir top. Ali orada hakem düdüğünü çalıyor. Tehlikeli hareket kararı geliyor. Tehlikeli bir anda. Şaban gidiyor, Şaban gidiyor. Şaban çevirdi. Kalecinin kucaklarına çevirdi Şaban. Bir köşe vuruşu. İstek F C mücadele iki sıfır önde. Hakkı. Hakkı. Hakkı arkaya doğru Hüseyin dışarı vuruyor Hüseyin. Şanssızlık üzerinde Hüseyin dışarı vurdu. Emrullah. Ali. Emrullah. Hatalı bir pas. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin vurdu. Savunmadan döndü. Hüseyin kontrolü. Roveş atası. Ters bir top dışarıda. Oyun devam ediyor. Arkaya doğru çevrilen bir top. Hakkı. O topu dışarı vuruyor Hakkı. Kale vuruşu otuz beş İdman F K ekibinin. İlk yarının tamamlanmasına artık son beş altı dakika olduğunu söyleyebilirim. Kontrol geldi. Bir taç. Orada o top gönderildi. Şaban. Pasını iletti. Hüseyin. Hüseyin bırakıyor. Orada Hakkı. Hakkı bıraktı. Şabi iletti topunu. Muhammed. Muhammed. Kaleci kalesinde dikkatli. Fevzi izin vermiyor. Ali çok klas çalım. Ali. Ali oyunda. Köşe vuruşu. otuz beş İdman F K'nın Ali bıraktı. Kontrol. Mücahit gol. Müce atıyor. Skor iki bire geliyor. Müco'nun golüyle otuz beş İdman F K bir, İstek iki. Şabi. Şabi. Şaban bırakıyor. Muhammed çevirdi. Şaban. Şaban üç sıfır oluyor. Şaban atıyor, üç bir oluyor, düzeltiyorum. Şaban'ın golüyle İstek üç, otuz beş İdman F K bir.
Şabi bıraktı. Enişte de bıraktı. Mustafa bırakmadı. Pasını gönderdi. Hatalı pas. Ali sıyrılamıyor. Bir taç. Orada o taç kimin? O taç otuz beş İdman F K ekibinin. Ali gönderdi. Kontrol. Ali. Ali. Bir taç. Ali arkaya kontrol. Uzun bir top. Hüseyin. Hüseyin çevirdi Hüseyin. Muhammed. beş bire getiriyor skoru Muhammed. Sanıyorum dört bir de olabilir. dört bire getiriyor skoru. İztek F C dört, otuz beş İdman F K bir. Muhammed. Mustafa. Şaban. Şaban çeviriyor. Hüseyin kaleye. Hüseyin. Hüseyin vuruyor. Hakem Hüseyin'in yanına çağırdı. O son vuruş tabii centilmenlik dışı bir hareket olduğu için hakem uyarıyor. Daha önce Golden League'de geçen haftada sarı kartı görmüştü İsmet Paşa'dan Serkan. Serkan sarı kartı görmüştü. Oyun devam ediyor. Orada geçtiğimiz hafta benzer pozisyonda Serkan boş kaleye vuruşunu yapmıştı. Çok sert bir vuruş yapmıştı. Hakem sarı kartla cezalandırmıştı bu durumu. Sportmenlik dışı bir hareket olduğu gerekçesiyle. Orada Muhammed. Hakkı. Hakkı. Hakkı çeviriyor orada. Köşe vuruşu İztek F C ekibinin. Hüseyin. Bir köşe vuruşu. Çevirdi. Kontrol geldi. Çıkıyor. Orada enişte. Hüseyin. Hüseyin ayakta. Hüseyin. Hüseyin gönderiyor. Kontrol geldi. Hakkı orada araya girme düşüncesi giremedi. Bir pas. Ferhat'a geçiyor. Ferhat. Ferhat. Ferhat çalımı, Ferhat ayakta kalamadı. otuz beş İdman F K'nın tabii ilk mücadelesi. Zamanla onlar da daha takım oyununa yaklaşacaklar. Bir kale vuruşu. Ali. Ali. Uzun bir top orada Mustafa.
Şabi. Şabi. Pasını gönderdi. Enişte. Bir pas Muhammed. Ali faul. Faul geliyor orada. Serbest vuruş. İstek F C ekibinin. Muhammed orada. Barajda. Ozan'ı görüyorum barajda. Şaban kaleye doğru Hakkı. Enfes bir gol attı Hakkı. Müthiş bir gol attı Hakkı. İstek iyiden yere atladı. Mücadelenin tamamlanmasına yaklaşık on üç dakika kaldı. Ozan ikinci yarında yarısını bitirdik. Şaban. Hakkı. Mustafa. Hakkı. Mustafa. Enişte. Mustafa. Mustafa pasını gönderdi Şaban. Şaban ayakta. Şaban. Şaban şov yapıyor Şaban. Şaban bıraktı. Hakkı arkaya Şaban. Golü buluyor. Enfes bir gol atıyor Şaban. Fark iyiden iyi açılıyor. İçeri doğru bir top. Orada Mücahit'e çarpan bir top oldu bu. Kontrol geldi. Hüseyin bir taç. Hüseyin Yılmaz gönderdi. Muhammed. Muhammed bıraktı. Hüseyin direkten, iç direkten geliyor. Hakem santraya gidiyor. Top ağlarla buluşuyor. Buca'da bugün Hüseyin'in gecesi, bu belli. Kontrol, bir pas. Ali. Ali döndü geriye. Uzun bir top. Üst ağlardan düzeltiyorum. Mustafa'dan bir taç. Mücahit. Onun pası Emrullah. Ali. Ali vurdu. Enişte bir taç. Emrullah. Mustafa. Ozan.
Mustafa doğrudan kaleye gidiyor Muhammed'le Muhammed, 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 Muhammed sıyrıldı. Muhammed bastı topa. Oyun devam ediyor. Bir pas. Ozan. Ozan geçmiyor. Ozan taç atışı. Ozan kullanacak. Hızlı kullandı Emrullah. Hüseyin girdi araya. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin gidiyor teknik halinde. Hüseyin bıraktı araya. Muhammed. Muhammed vurdu. Kontrol geldi. Şık hareketler. Uzun bir top. Şaban Albağlar. Mustafa. Mustafa. Mustafa bırakıyor. Kontrol temiz. Bir pas. Şaban. Hüseyin. Hüseyin arkaya çevirdi. Kontrol geldi. Bir pas. Muhammed. Hüseyin. Kontrol geldi. Güzel de bir kontrol geldi orada. Ozan. Ozan. Ozan bıraktı Ali'ye. Ali. Şaban'ın son bir müdahale var. Bir taç. otuz beş İdman F K kullanacak. Ali kaleye gol! Ali attı. Ali'nin golüyle otuz beş İdman F K ikinci golünü buluyor. Mücadele son düdüğe son iki dakika. iki dakika artı uzatmalar var. Mustafa kaleye gönderdi. Ağları bulamadı Mustafa. Hızlı kullandılar, hızlı oynadılar. Emrullah. Pası. Mücahit. Mücahit enişte geçemiyor Mücahit enişte. Enişte gönderdi. Hüseyin Yılmaz. Hüseyin Yılmaz bıraktı araya. Muhammed arkaya gol! Hakkı attı. Hakkı attı. Hakkı'dan şık bir gol daha seyrettik. Ali, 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 Ali. Golü buluyor Ali.
Bir taç Şaban Albağlar. Şaban gönderiyor. Enişte. Yükseltti enişte. Kontrol geldi. Muhammed. Şaban. Mustafa bıraktı. Hüseyin, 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 Hüseyin orada pası geçmiyor. Bir pas. İletti. Kontrolde geldi. Onun pası. Kaleye doğru, kalecinin kucaklarında. Hüseyin. Hüseyin bıraktı. Muhammed, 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 Muhammed kalecinin kucaklarına. Bir top, uzun bir top. Hakem son düdüğü çalıyor. İztek F C haftanın kapanış gününün ilk mücadelesinde üç puan evine götürüyor.